Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle <clears throat> teknik resim <coughs> özür dilerim. Teknik resim dersimizde artık parçalarımızı görünüşlerini aldık. Üç görünüşlerini aldık. Daha sonrasında detaylara geleceğiz. Özür dilerim. Buradan panelden ben seçeyim. Buradan pistonumu seçtik. Daha sonra görünümler ön ya da buradan görünümlerden 3 görünümü tıklayarak ben karşıma görünüşlerimi aldım. Evet arkadaşlar, bir de buraya izometrik görünüşümü ekleyeyim. İzometrik görünüşüme de ben gölgeli şekilde verdikten sonra detaylandırmalara giriş yapalım. Evet arkadaşlar, detaylandırmalara giriş yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada akıllı ölçülendirme seçeneğinden başlayalım. Normalde buna tıkladığınızda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi her türlü çap ya da uzunluk ya da açı gibi değerleri bu akıllı ölçülendirmeden verebilirsiniz. Altına girdiğimizde görmüş olduğunuz gibi yatay, dikel, temel, ordinat gibi birçok ölçülendirme şekilleri var. İkon resimlerinde gördüğünüz gibi bir çizgiyi referans aldıktan, yani bir başlangıç noktasını referans aldıktan sonra diğer noktaları seçe seçe ölçülendirmenin devamını verebilirsiniz. Bu komut bu şekilde çalışmakta. İşte bunu seçtim, bunu bu şekilde bıraktım. Daha sonrasında burayı seçtim. Daha sonrasında işte şurayı seçtim gibi arda arda ölçülendirmeler yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde seçerek devam ediyoruz. Bu tür bizim ölçülendirmelerimiz mevcut. Bunlardan hangisini isterseniz seçebilirsiniz. Genelde biz akıllı ölçülendirmeyi kullanıp istediğimiz yeri ölçüsünü verebiliyoruz arkadaşlar. Buradan işte çap ölçüsünü verdik. Buranın çap ölçüsünü verdik. İşte buranın <clears throat> şu alt mesafe ölçüsünü verdik. Bakın çaptan direkt alt mesafeye geçti. Ya da buradan yükseklik ölçüsünü verdik. Yarıçap ölçüsünü verdik. Bunun gibi ölçülendirmeleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu kısımda anlatmak istediğim diğer bir hususta şu Bizim ölçülerimizi bir silelim. Bu tarafını model öğeleri adlı seçeneğimizi göstermek istiyorum. Bu ölçülendirmeler üzerinde fazla durmayacağım. Çünkü bizim iki boyuttaki çizim yaptığımız yerde zaten akıllı ölçülendirmemiz de vardı. Oradan da aşinayız. Şimdi model öğeleri cinsine geldim. Buradan bir model seçmemizi istiyor. Model seçtikten sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hangi tür bizim ölçülerimizi, şekillerimizi vermek istediğimizi seçiyoruz. Burada otomatik olarak zaten getirmiş oldu bize, görmüş olduğunuz gibi. Detaylar kısmından işte yine tümünü seç diyebilirsiniz. Buradan yine tümünü seç diyebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Tekrar model öğeleri kısmına geldim. Bütün seçimlerim benim tamam diyelim. İşte parçamı seçtim arkadaşlar. Sağ fare kullanması diyor, şu şekilde isterseniz yapabilirsiniz. Daha sonra buna geldiniz ya da buna geldiniz. Diğer görünüşteki ölçüleri bu şekilde model öğeleri konumundan tamam diyerek direkt otomatik olarak ölçülendirebilirsiniz. Peki bu ölçülendirmeyi nereden almaktadır arkadaşlar? Biz parçaya sağ tuş deyip parçayı açtığımız zaman buna karşıya bu şekilde bakıp tıkladığımızda görmüş olduğunuz gibi üzerinde bulunan ölçülendirmeleri almaktadır arkadaşlar. Yani ilk çizimdeki şu ölçülerimizi bizim alıyor. Model öğeleri ölçüsü de bu şekilde çalışmaktadır. Bir sonraki bizim konumuz yazılım denetleyicisi. Buradan istemiş olduğunuz bir metin varsa onu denetleyebilir. Değiştirip uygulamaları alabilirsiniz. Format kopyalayıcı, bir değiştirmiş olduğunuz objenin özellikleri varsa onu seçerek diğer objelere de yansıtabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu Excel kullanıyorsanız eğer Excel'de biçim boyacısı vardır. Biçim boyacısı şeklinde kullanabilirsiniz. Buradan not ekliyoruz arkadaşlar. Not eklediğimizde görmüş olduğunuz gibi işte şu kısma ben deliğe geldim. Şöylece dışarı doğru çektim. Ve buradan Arkadaşlar dikkatli dinleyelim şeklinde ben not bıraktım. Ve başka bir boşluğa tıkladığımda isterseniz onu oraya konumlandırabiliyorum bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi yine aynı şeylerimiz çıktı. Tekrar tıkladığımda başka yere de verebiliyorum. Buna tekrar tıkladığımda arkadaşlar yazıya buradan özelliklerini değiştirebiliyorum. Size kalmış, istediğiniz gibi ya da karşı tarafın anlayacağı şekillerde yapabilirsiniz. İşte tümüne büyük harf ya da belge yazı tiplerini kullanın diyorsunuz. Buradan istediğiniz belge yazı tiplerinden seçebiliyorsunuz. Şu an giriş yapacak. Mesela buradan Arial seçeneğini seçtik. İşte puntolarla 13 punto olsun vesaire gibi seçeneklerini seçebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi birçok seçeneğimiz var. İşte oklarımızı biz bu şekilde yapabiliriz. Ya da bu şekilde bu şekilde ok cinslerini tanımlayabiliriz. Şöyle yaklaştığımızda görmüş olduğunuz gibi ya da yarı ok verebiliriz. Tümünü uygula edebiliriz. Bu tür çeşitli seçeneklerimiz bizim mevcuttur arkadaşlar. Burada doğrusal not çoğalma ve dairesel not çoğalma kısımlarını bir sonraki videomuzda işleyeceğiz. Tekrardan görüşmek üzere. İyi akşamlar.